Cumhurbaşkanımızın seçimden dört gün önce az önce de söylediğiniz gibi e, bunun takipçisi olacak mısınız? Bu seyyanen zam konusunda e, bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi her şart ve platformda, gerek basın açıklamalarımızda, gerek televizyon programlarımızda Ali Yalçın Başkanımız başta olmak üzere hakkını teslim etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu seyyanen zammı, aile yardımı, eş yardımını, üç bin altı yüz ek göstergeyi, çocuk yardımını emeklilere mutlaka bu dört şeyin verilmesi gerekli olduğunu hem Ali Yalçın Başkanımız söylüyor, dile getiriyor. Yani bakanla görüşmesinde dile getiriyor, Sayın Çalışma Bakanımızla, Hazine Bakanımızla görüşmesinde dile getiriyorlar.
Evet.
Efendim biz de gerek Ulus Meydanı'ndaki yaptığımız basın açıklamasında, gerek Memur-Sen Genel Merkezi toplantı salonunda hem de bütün televizyon kanallarının katıldığı bir programda, yani basın toplantısı şeklinde yaptığımız programda bu dört ayrıntıya dikkat çektik. Ne olur emeklileri bu mağduriyetten, mahrumiyetten kurtarın diye açıklamalarımız var. Yine de takipçisiyiz. Ali Yalçın Başkanım çok kısa bir süre önce, iki gün önce tekrar bu konuyu gündeme getirmiştir. Teşekkür ederim.
Efendim bir de e, emekli yılı dendi bu yıla. Yani e, emekli sendika başkanı olarak umduğunuzu buldunuz mu? Beklentiler karşılandı mı?
Hayır. Yani onlar mesela e, hızlı trenle olsun, uçakla olsun, otobüsle olsun yolculuk yapıldığı zaman efendim yolculukta indirim yapılması emeklilere yönelik. Efendim e, mesela bazı alışveriş merkezlerinden, mağazalardan, bazı ürünlerden alım satım yapıldığı zaman indirim yapılacağına dair o şekilde verilen sözler. E, bu meyanda e, diğer mesela konaklama hususundaki yapılacak indirimler olsun. Bunları gündeme getirdiler. Biz de dedik ki emekliler umumen, yani genel olarak bu şekilde parasal indirim yapılmaktan daha ziyade ceplerine paranın girmesini istiyorlar.
Evet.
Haliyle emeklileri az önceki saydığımız şekilde parayla destekleyerek onların gülmelerini, onları güldürmenizi istiyoruz falan diye açıklamalarımız var.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür
Sağ olun.